Kimileri için lezzetli bir tatlı, kimileri içinse çayın yanında peynirle beraber yenen nefis bir yiyecektir lokma. Daha birkaç yıl öncesine kadar sadece sünnet düğünlerinde ve mevlitlerde yaptırılan lokmayı günümüzde İzmir'in hemen her gün değişik bir sokağında tatmak mümkün.
Lokmacı oluşum <laughs> çok orijinal. Açmış olduğum ilk pastanede tezgahtarım lokma siparişi alınca beraber başladık. Hamuru gördüğümüz kadarıyla yoğurduk. Bildiğimiz kadar dökmeye başlayacağız ama suyu elimizle döktüğümüz için elimizi suya koydum. Hamuru aldım ki yapışmasın elime diye. Yağ attığım zaman muazzam bir yağ tam alnımın ortasına geldi. Ve 35 senedir ancak ancak yeni yeni çıktı ama ben mesleğimden gurur duyuyorum. Kendi oğlum da lokmacı şu anda. Askerde daha önce burada askere gitmeden önce lokmacılık yapıyor ki dönüşünde de gene işin başına geçecek. Hatta devrimi ona olacak inşallah. O da devam edecek ve severek yapıyoruz. İşimizi çok seviyoruz çünkü. Türkiye'de yaygın bir olay değil. Ege'ye gelip, Türkiye'nin her tarafından gelip bu lokmamızı yedikten sonra kendi hemşerilerine tanıtmak amacıyla çağırıyorlar. Aydın, Muğla, Denizli, İstanbul, Tekirdağ gibi illere. Buradan hemen hemen her sene gidiyoruz zaten şenliklerde. İzmir'de eskiden 40'ında lokma, 51'de sünnetlerde lokma vardı. Bu azdı. Sonradan bu çoğaldı. Neden çoğaldı? İyi bir hizmet, iyi bir organizasyon olunca bayanlar rüya görüp, yayra görüp lokma döktürüyorlar. Çocuklarına adakta bulunuyor, üniversiteye girsin inşallah diyor, lokma döktüreceğim, lokma döktürüyor. Üniversiteyi bitiriyor, üniversiteyi bitirdikten sonra işe girsin diyor, yine lokma döktürüyor. Bu arada İzmir'de dükkan açılışları, sene devriyeleri, 40 hayırları ve ne oldu? Bu hale çoğalınca bir sektör haline geldi. İzmir'de kışın daha o iyi oluyor. Çünkü neden? Havalar soğuk, daha rahat iniyor. Yazın zaten bizler de müşteri istese bile yapmıyoruz. Havalar sıcak. Sıcak nedeniyle tatlı yenmiyor. Ağır geliyor yağlı. O zaman yazın haliyle kilogramajı bazından alırsanız azalıyor. Ama müşteri olarak azalmıyor. Potansiyel aynen devam ediyor.
Halil Usta'ya çıtır çıtır nefis bir lokma nasıl yapılmalı diye sorduk.
1 kilogram una, 20 gram maya, 20 gram tuz. Bu unun özelliği, eğer bir baklavalık unla normal bir unu karıştırırsanız daha iyi olur. Bunlar yoğrulduk, ılık suyla bu maya, tuz karıştırılır ve sert bir hamur haline getirilir. Evlerde niksır bozulabilir, çok kuvvetli olabilir ama biraz yumuşağını yaparlarsa hanımlar evde niksırına da olabilir. Biraz sert olarak bırakır. Biraz beklettikten sonra bunu tekrardan niksıra su yavaş yavaş yedirerek belli bir kıvamına, yani dökme kıvamı tabir ettiğimiz kıvama kadar getirir. Bu da kulak memesi sertliğinden biraz daha yumuşak olması lazım. Sıcak yağ olması gerekiyor. Soğuk yağda hem yağ çeker içerisine hamur hem iyi pişmez. Hamurun en sonunda bir miktar, yani 20 gram kiloya yağ da verilerek bunun kıtırlığı sağlanır. Eğer evlerde kısık ocakta yapıyorsak içine bir miktar şeker katarak rengini biraz daha koyulaştırabiliriz. Ama profesyonelce yapılanda şeker konduğu zaman lokma hamur olur. Bunun özelliği kaybolur. Yani hamursal bir lokma olur. İyi bir lokma çıtır çıtır, yani ısırdığınız zaman çıtır çıtır olan, şerbeti üzerinde, içinde değil üzerinde bir olan lokma güzel bir lokmadır.
Ben kendim Adanalıyım. İzmir'in en bayıldığım geleneksel lokmaları bunlar. Severek yiyorum ve tatlı özlemimi gideriyorum. Yapan insanlar için de Allah kabul etsin diyorum.
Merhabalar. Ben aslında İzmirliyim ama Ankara'dan geldim. Gezmeye Alsancak'ı şöyle özlemiştim ama lokmanın kokusunu duyunca dayanamadım. Eski bir İzmirli olaraktan tadına bakmak istedim. Bu başka yerde yok biliyorsunuz. İzmir'e özgü bir geleneksel bir şey.
İzmir'in güzel adetlerinden biri. Burada fakir fukara olarak bakılmıyor. Bütün herkes istediği takdirde sıraya giriyor, alabiliyor. Böylece herkes hem tatlı özlemini gideriyor hem de Celal Demirgüreş örneğin adına hayır duasını yapıyor.